Naber Ya kanalına hoş geldiniz. Evet, biz nereye geldik? Gördüğünüz gibi arkamda Saat Kulesi, tabii ki İzmir'e geldik. Bugün de dedik buraları gezelim, sizi de yanımızda götürelim. Evet, görüyorsunuz gelir gelmez hemen bizi Çingene teyze yakaladı. Daha doğrusu Hüsamettin'in ağzından bir güzel öptü bizi. <laughs> Bir gül taktı buraya. Bir tane de gülüm de dur düşüyor. Aynen bu şekilde. Evet, fazla da lafı uzatmıyorum o zaman. Ne diyoruz? Haydi İzmir'i gezelim. Evet, şimdi biz nereye gidiyoruz? Kemeraltı'na gidiyoruz. Orası çok meşhurmuş. Bakalım bir de biz görelim neler varmış. Burası bayağı kalabalık galiba hafta sonu diye. Yani bayağı güzelmiş. Burası beni nasıl diyeyim size? Denizli'de nereye? Kale içine değil mi benziyor Hüsamettin burası? Bayağı da güzel. Tam benlik.
Ha, bu anlamda.
O güzelmiş Hüsamettin, onu alabiliriz Fatih için. Vallahi burada geziyoruz. İyi ki kaybolmuyoruz. Ha, ben kaybolacağım diye şey yapıyorum. Genelde biz kaybolduğumuz için bayağı kalabalık ve her yerden girip çıkabiliyorsun. Yani benim hoşuma gitti burası. Yine acıktık. Şimdi geldik. Doyuran diye buranın adı geçiyor. 1970'ten beri varmış. Burada şimdi biz Manisa kebabı sipariş verdik. Bakalım nasıl tadı? İnşallah güzeldir. Fiyat olarak da teki bakayım dur yazıyor orada 160 liraymış. Buçuğu 220, duble de yazıyor, o da 320 liraymış. Ondan sonra yanına da işte çoban salatası falan sipariş verdik. Açık ayran tabii olmazlardan olmaz. Yemek gelince o zaman ben size tekrar gösteririm.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Ben size şöyle göstereyim nasıl. Bayağı güzel gözüküyor. Aynen şu şekil. Pek de lezzetli duruyor. O zaman bize afiyet olsun. Şimdi yemeğimizi yedik. Harikaydı. O kadar güzeldi ki ne şişirdi ne böyle insanı full doldurdu. Çok bayıldık. Toplam ödedik 605 lira. Yani 3 tane Manisa kebabı vardı, ayranımız vardı, bir de salatamız vardı. Vallahi yedik içtik. Şimdi de devam geziyoruz. Evet, şimdi de ne bulduk? Ejder meyvesi. Tam 3 çeşit bunlar. Biz istedik değişik olsun hepsi. Buna toplam 120 lira verdik. Bakalım tatalım nasıl olmuş. Hüsamettin sen bir tutuver de ben bir tane tatayım.
Şu ejder meyvesi değil.
Tamam. Aha.
Kaktüs meyvesi.
Allah gidiyor. Tutamadım da vallahi. Bakalım kırmızı renkten bir tatalım. Fena değilmiş tadı ha. Neyse bize afiyet olsun.
Tatlı mı Aylin?
Tabii ki tatlı. <laughs> Yemek olsun da ne olursa olsun. <laughs> Geçemedik. Nereden geçeceğiz? Çok harika bir yere girdik. Kızlar Ağası Hanı'ymış burası. Bayağı güzel, çok hoşuma gitti. Bakın size de göstereyim. Sizinle beraber gezelim burayı. Evet, şimdi de muhteşem bir yere geldik. Kahveciler Sokağı'na. Şimdi oraya gireceğiz. Hadi yine hep beraber girelim.
Evet, bu sokağa girmişken dedik bir de kahve içelim. Ortam o kadar güzel ki anlatamam. Böyle bir büyüleyici bir havası var. Yani size şöyle bir göstereyim. Şimdi hatta bize şöyle küçük, hemen tanıdığım reyhan şerbeti getirdiler. Bir an kendimi gene Diyarbakır'da hissettim. Çünkü o kadar güzel ki bu şerbet. Yani muhakkak bir yerde içecek olursanız kaçırmayın, deneyin. Yani gerçekten bu sıcak havalarda en güzel serinletecek şerbetlerden bir tanesi. Ama şimdi size ben buranın büyüleyici ortamını göstereyim. Evet, kahvelerimizi içtik. Devam ediyoruz sokakta. Yaklaşık 135 lira ödedik kahvelere. 2 menengiç vardı. Bir tane Osmanlı kahvesi vardı. Evet, şimdi devam edelim. Evet, şimdi çok meşhur bir yere geldik. Burası Hisarönü Sami Usta'nın yeriymiş. Buranın kazandibi ve diğer tatlıları meşhurmuş. Şimdi biz, daha doğrusu ben sütlaç sipariş verdim. Hüsamettin trileçe, Samet de meşhur olan kazandibini sipariş verdi. Bakalım tadı nasıl? Gelince sizle tekrar görüşürüz. Evet, tatlılarımız geldi. Bakın harika gözüküyor. Hüsamettin, ne diyoruz? Afiyet olsun diyoruz. Hadi bakalım dene bir.
Abi gel böyle istersen.
Nasıl meşhur şeyi?
Süper. Bak içinde fıstık taneleri var.
Oo güzel. O zaman sana afiyet olsun tekrar. Evet, tatlımızı yedik. Çok harikaydı. Yani gerçekten buraya geleceksiniz, tatlı yiyeceksiniz. Bu tarafa uğramanız lazımsınız. Yani kazandibi dedikleri kadar lezzetli. Hiç nişasta yokmuş. Biz çam fıstıklı taneli aldık. Gerçekten yerken çam fıstıkları ağzınızda hissedebiliyorsunuz. Toplam biz o 3 tatlıya 200 lira verdik. Bence okey fiyat olarak. Şimdi devam geziyoruz. Evet, şimdi Hisar Camii'ne geldik. Gelin bakalım içeri.
Bu gezdiğimiz sokakta da galiba gelinlik alışverişi yapabiliyorsunuz. Bayağı gelinlikler, kınalıklar, şekerler falan filan var. Bakın size göstereyim. Evet, şimdi biz geldik İzmir Agorası'na. Burası antik bir pazar yeriymiş. İlk kazılar 1932'de gerçekleşmiş burada ve UNESCO tarafından da 2020'de korunma altına alınmıştır. Hadi bakalım hep beraber gezelim. Evet, burası çok harika, çok hoşuma gitti. Yani yapmışlar zamanında, harika bir yer. Alt tarafa indiğinizde üfül üfül oluyor. Hatta şurada şöyle yandan göstereyim. Sular akıyor harika bir şekilde. Ya ben beğendim. Yani bu tarafa gerçekten gelirseniz burayı da gezmeden geçmeyin derim. O zaman biz devam geziyoruz. Evet, şu küçük küçük gördüğünüz şeyler şunlar. Aslında hepsi buranın pazar yeriymiş. Gerçekte kemeraltı dedikleri yer zamanında burasıymış. Aynen şu, şimdi göstereceğim size, kemerlerin altında olduğu için. Aynen şu şekil bakın. Böyle. O yüzden aslında gerçek yeri bu tarafmış. Şu Samet'ini gördüğünüz şu an ayaklarını yıkıyor. Aynen şu şekil. <laughs> Biraz sonra kendini de sokacak içine. Değil mi Hüsamettin? Nasıl? Buz gibi. Yani görüyorsunuz biraz sonra içinde yüzecek neredeyse. Yüzmek yasakmış Hüsamettin. <laughs>
Demiştin kardeşim, sen salatalık lahana karışık mı olsun?
Karışık olsun hadi.
Karışık olsun dedim. Hemen dolduruyorum. Şöyle salatalıklarımızı alalım. Biraz da şuradan lahana atayım kardeşime şöyle güzel güzel şöyle. Şöyle. Şöyle suyunu dolduralım. Şöyle buz gibi yapalım bak. Şöyle buz gibi oluyor şimdi. Bir de müessesemizin hediyesi olarak yanında bir tane pipet vereyim. Artı yanında bir de müessesemizin hediyesi olarak çatal veriyorum. Acı sever misin?
Azıcık olsun.
Az da acı atıyorum.
Tamam.
Buyur, afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Sen
Evet, serinlemek için ne aldık? Turşu suyu aldık. Harika bir lezzet. Böyle arabada satıyordu amca. Bayağı da komikti bence. Evet, o zaman bize iyi serinlemeler. Canlı müzik ortamında şu an oturuyoruz. Biraz soğuk birkaç bir şey içeceğiz burada. Burası Lagora Otel'miş. Otel ve pazar yazıyor. Ama o kadar güzel ki içerisi böyle yine bir büyüleyici bir yerdeyiz. Size şöyle bir küçük bir çekeyim, bir görün nasıl burası. Yani ben beğendim şahsen. Evet, şimdi biz kola içtik, limonata içtik, kahve aldık. Başka ne aldık Hüsamettin Bey?
Frozen,
Ha, frozen aldık. Ya bir de su soda aldık.
su, soda.
Yaklaşık 230 liraydı değil mi Hüsamettin? Evet, o kadar ödemiş. Bence uygun o kadar içtiğimize. Ama burasının bir mistik havası var. Bizi gerçekten yani dinlenmek için çok iyiydi burası. Şimdi dinlendikten sonra devam ediyoruz. Ne tarafa gidiyoruz Hüsamettin?
Kordon boyuna.
Kordon boyuna gidecekmişik. O zaman orada görüşürüz. Evet, şimdi de kordon yolundayız. Arkamda heykeller var. Bir motor kiraladık. Arkamda Samet'i görüyorsunuz. Biraz sonra Hüsamettin'i de göreceğiz. Çok eğlenceli bir yolculuk yapıyoruz. Kordon boyuna mı gidiyoruz biz şimdi? Ha, kordon boyundaymışız, pardon. O zaman bize iyi sürmeler. Hadi bakalım. Aynen bu şekil gidiyoruz. Sahile galiba gidiyorduk. Hüsamettin yürü yürü, şimdi çarpacağım Hüsamettin'e de.
Samet uçtu gitti. Görüyorsunuz bayağı eğlenceli bir yolculuk yapıyoruz. Bayağı da hızlı gidiyormuş. Küçük bildiğiniz motor. Scooter yerine dedik motorlara binelim. Bayağı bir eğlenceli biniş oldu benim açımdan. Yani İzmir'e gelirseniz bunu da denemeyi sakın unutmayın. Eğlenceli motosiklet maceramızdan sonra indik, geldik. Şimdi Kıbrıs Şehitler Caddesi'ndeyiz. Burada gezeceğiz. Burada Samet'in dediğine göre bomba yiyeceğiz. İzmir bombasının meşhur olduğu için. Celebi unlu mamulleriymiş. Şimdi sokaklarda geziyoruz. Size biraz da sokakları göstereyim. Evet, şimdi meyve suyu aldık. 15 liraya. Bence çok iyi. Benimki orman meyveli. Samet şeyli aldı, atom aldı. Samet'in de meyveli aldı. Onu şimdi içiyoruz serinlemek için. Ama burada bir rüzgar var galiba sahilden dolayı, denizden dolayı. Valla çarşının içinde geziyoruz. Hafta sonu diye bayağı bir kalabalık var. Şimdi de geldik olmazla olmazlardan midye yemeye. Valla bazı insanlar seviyor, bazıları sevmiyor ama ben çok seviyorum midye yemeyi. O yüzden şimdi size midyeleri göstereyim. Gösterirken de bize afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Nasıl Hüsamettin? İlk Hüsamettin'e denetiyoruz. Kalite kontrol, <laughs> sonra biz yiyeceğiz. Afiyet olsun sana. Midyelerimizi yedik. Fiyat olarak aslında okeydi. 30 tane aldık biz büyük boy. 200 lira ödedik. Onları yedik. Şimdi çarşıda devam ediyoruz yolumuza. Artık bilmiyorum nereye gidiyoruz Hüsamettin.
Saat Kulesi'ne doğru geri gideceğiz şimdi.
Evet.
Oradan da eve doğru yolumuza devam edeceğiz.
Aynen. O zaman biz devam bir yürüyelim. Şimdi de İzmir bombası alma sırasındayız. Bir de boyoz alacağız. Sırayı size göstereyim. Baya baya bir uzun. Bakalım duruyoruz Samet'le beraber. Neyse bize iyi beklemeler. Vallahi sırada beklerken biz sandık hiç sıra gelmeyecek ama çok hızlı ilerliyor. Gerçekten şaşırtıcı. Yani az kaldı diyebiliriz dükkanın içine girmemize. Yani değiyor İnşallah buradan tatlı almayı.
Evet, uzun beklemekten sonra bombalarımızı aldık. Maalesef boyoz kalmamış şansımıza. O yüzden onu tatamayacağım ama İzmir bombasını tatacağım. Onu ama evde tatacağız. O kadar çok şey yedik ki artık yerim kalmadı. Kesinlikle güzeldir, eminim. Ondan sonra oradaki çalışan da çok iyi biriydi. Benim hoşuma gitti. Samet'le eğlendik. Bize bir de limonata ikram etti. Serinledik. Çok iyi geldi. Evet, şimdi de geldik sahile. Birazcık size sahili göstereceğim. Öyle yürüyoruz. Yani o kadar tıka basa doluyum ki anlatamam size. <laughs> Evet, İzmir gezimizin sonuna geldik. Gerçekten İzmir'i ben çok beğendim. Tabii ki bir sürü daha gezilecek yeri vardır. Biz hepsine maalesef yetişemedik. Bir de en üzüldüğüm boyozu yiyemedik. Çünkü burada çok meşhurmuş. Artık bir dahaki sefere geldiğimizde İzmir'e inşallah muhakkak ilk yapacağım şey boyoz yemek olacak. Yani fazla da lafı uzatmıyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki gibi abone olmayı unutmayın. Like ve yorum yapmayı da sakın unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.